Misal T V kanalına hoş geldiniz. İstanbul'un göbeğinde Bostancı Gösteri Merkezi'nde Aleyna Tilki'nin de katıldığı repçi Uzi'nin konserinde uyuşturucu reklamı yapıldı. Aleyna Tilki sevgilisi Uzi'nin konserini en önden izledi. Ancak Uzi'nin hayranlarına, biz mari, uyuşturucu madde, sardık. Siz de sardınız mı? Bizimki bize yetecek kadar var, dediği iddiası üzerine on kişilik narkotik ekibi konseri bastı. Uzi, kuliste ifade verdikten sonra Aleyna ile arka kapıdan ayrıldı. Duruma isyan eden gazeteci Zafer Arapkirli, postada yer alan konuyla ilgili haberi paylaşarak, yok artık. Bu da başka Türkiye, yorumunda bulundu. Aleyna Tilki sevgilisi Uzi'nin konserini en önden izledi. Ancak Uzi'nin hayranlarına, biz mari, uyuşturucu madde, sardık. Siz de sardınız mı? Bizimki bize yetecek kadar var, dediği iddiası üzerine on kişilik narkotik ekibi konseri bastı. Uzi, kuliste ifade verdikten sonra Aleyna ile arka kapıdan ayrıldı. Kanalıma abone olup, bir sonraki videolardan haberdar olmak için bildirim seçeneğini açmayı unutmayınız.